Üçgen, daire ve kare yosun şimdi sıra sende. Bakınca şekiller her yerde, her yerde. Üç köşesi var, üç de kenarı var. Bazen bir evin çatısı, bazen de bir dilim pizza. Bildin dostum, bu bir üçgen. Üç, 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 üçgen, üç kenarlı, üç köşeli. Üç, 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 üçgen, üçgen, daire ve kare fırfır şimdi sıra sende. Bakınca şekiller her yerde, her yerde. Dört köşesi var, dört eşit kenarı. Bazen duvardaki ayna, bazen odandaki pencere. Bildin dostum, bu bir kare. Dört eşit kenarlı kare. Dört köşeli, dört kenarlı kare, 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 kare. Üçgen, daire ve kare kıvırcık şimdi sıra sende. Bakınca şekiller her yerde, her yerde. Onun köşesi yok, hiç kenarı da yok. Bazen kolundaki saat, bir tepsi, bazen de. Bildin dostum, bu bir daire. Da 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 da, da da daire. Kenarsız, köşesiz, da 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 da, da da daire. Üçgen, daire ve kare, hadi şimdi sıra sende. Bakınca şekiller her yerde, her yerde. Üçgen, daire ve kare, hadi şimdi sıra sende. Bakınca şekiller her yerde, her yerde.
Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın, olur mu? Yeni maceralarımı izlemek istiyorsanız işte şuradaki videolara basabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.